Selamünaleyküm arkadaşlar. Hemen ufak bir şeye değineceğim. Bilgisayarım satılıktır. Almak isteyen arkadaşlar, ciddi alıcılar, açıklama kısmına Instagram'ımı bırakacağım. Yoruma da sabitlerim. Oradan bana yazabilirler. Bilgisayar özelliklerini göstereyim şöyle. Intel Core i3 9. nesil 9100F, 8 GB RAM. Anakart zaten DDR4 uyumlu anakart. Ekran kartı da şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi GTX 1650. Hard disk var 1 TB. 400 GB da SSD var. Öyle. Yanında eğer almak isterlerse monitör, kulaklık, mouse hepsini yanında vereceğim. Klavye dahil. Öyle. Fiyat 5500 lira. Alıcıya bakarım. Eğer tanıdık birisi ise indirim yaparım. Tanımıyorsam bakarız ya duruma göre. İndirim payı yaparım ama. Sıkıntı yok o konuda. Neyse dostlar, Allah'a emanetsiniz. Kendinize dikkat edin.